Emre ne oluyor? Her şey yolunda mı? Kimle konuşuyordun?
Bir şey oldu yok. Odaya geçelim mi? Melek uyanmasın. Hadi.
Tamam. Emre bak sende bir tuhaflık var. Kötü bir şey oldu değil mi? Söyle bana. Saklıyorsun benden bir şey, anlayabiliyorum. Melek'le mi ilgili? Avukatla mı görüştün? Kimle konuşuyordun?
Ya o Koray denen pislik aradı. Böyle yeni bir şey yok. Boş boş konuşuyor. Aklınca bana gözdağı verecek.
Tamam, Melek'le mi ilgili?
Ya yok dedim ya, yeni bir şey yok. Merak etme. Hicran. Bak lütfen sen bunları düşünüp kendini üzme, olur mu? Ya o pisliğin bizim canımızı sıkmasına izin vermeyelim. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar hiçbir önemi yok. Çünkü biz artık birlikteyiz. Sen benim yanımdasın.
Tekrar bir yolunu bulurlar diye çok korkuyorum Emre.
Tamam, korkacak bir şey yok. Bak ne pahasına olursa olsun ben ailemi koruyacağım. Onlar bize zarar veremeyecek. Güven bana. Hadi canım. Bak çok yoruldun, yat dinlen biraz.
Tamam ama sen de uyu, olur mu?
Tamam. Döner dönmez hemen uyuyacağım, tamam mı? Söz veriyorum. Ama şimdi gitmem gerekiyor.
Döner dönmez derken nereye gidiyorsun bu saatte?
Ya ufak bir işim var.
Bu saatte halletmen gereken bir iş var öyle mi? Bana söylemediğin bir şey var. Biz ne dedik? Birbirimizden bir şey saklamayacağız dedik değil mi? Bana şimdi her ne olduysa anlat lütfen.
Ya o Koray denen mafya bozuntusuyla bir kez daha görüşeceğim. Belli ki onu bir kez daha uyarmam gerekiyor benim.
Olmaz Emre, bak olmaz diyorum.
Hicran.
Bak Koray çok tehlikeli bir adam. Yalnız gitmene izin veremem. Ben de geleyim.
Ya olur mu öyle şey?
Sen onun yanına gidersen ben meraktan mahvolurum. Bak ne olur bana bunu yaşatma lütfen.
Ya bak sana söz veriyorum, hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Sadece gideceğim, konuşacağım ve hemen geleceğim yanına.
Ya Emre ne konuşacaksın Allah aşkına ya? Koray konuşulabilecek biri mi sence? Bunu en iyi sen biliyorsun. Olmaz. Ya birlikte gideriz ya da gitmene izin vermiyorum.
Hicran, Meleği yalnız mı bırakacaksın? Bak lütfen Meleğin yanında kal, aklımız sizde kalmasın. Ben sana söz verdim, tamam mı? Hiçbir sorun çıkmadan hemen geleceğim. İçini ferah tut.
Sen o adamların yanındayken içimi nasıl ferah tutayım? Nasıl aklım sende kalmasın?
Hep söylüyorum, sen benim sesimi duymadan yapamıyorsun.
Ulan şerefsiz. Oğlum bu senin huyun değil mi lan arkadan vurmak ha? Oğlum sen hiç hayatın boyunca erkek gibi davranmadın mı lan?
Hiç nasihat dinleyecek havamda değilim. Daha önemli işlerim var.
Neredesin lan ha? Neredesin söyle geleceğim.
Adnan Bey'in ofisindeyiz. Yolu biliyorsun zaten, konum atmama gerek yok. Seve seve ağırlarız seni.
Ulan hepiniz şerefsizsiniz lan. Oğlum oradan hiçbir yere kaybolmayın. Ulan sizin sonunuzu getireceğim ben. Bekleyin orada.
Emre geliyor Adnan Bey.
Sen. Sizi daha rahat bir yere alalım isterseniz. Burası ortalık karışacak gibi.
Hayır. Ben Emre'yi göreceğim. Onu görmeden de şuradan şuraya asla gitmem.
Vural! Hanımefendiyi misafirhaneye alalım.
Gitmem diyorum ya. Ben Emre'yi göreceğim. Ne yapıyorsunuz Koray? Ya bırak Koray. Ya ben gitmem diyorum. Bıraksana. Ya ben Emre'yi göreceğim. Emre hiç değilse açsaydın şu telefonu ya. Kim bilir neredesin, ne yapıyorsun şu an? Canın tehlikede mi? Hiçbir haber falan, hiçbir şey vermiyorsun. Kafayı yiyeceğim.
Baba. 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 Baba.
Bir tanem, bir tanem tamam bir şey yok. İyi misin?
Hicran abla, babam nerede?
Kabus mu gördün yoksa?
Babamın yanına gidelim.
Bir tanem baban içeride uyuyor, dinleniyor.
Ama çok kötü bir rüya gördüm. Babam gidiyordu, gelmiyordu.
Bir tanem baban odada uyuyor, yorulmuş çok değil onu.
Ama ben şimdi görmek istiyorum.
Bir tanem Melek, Melek ne olur bekle.
Baba ben geldim. Babam nerede? Niye yalan söyledin bana?
Bırak! Oğlum bıraksana lan! Ha, çek elini. Şşş! Ben sizi defalarca uyarmadım mı ha? O pis ellerinizi benim ailemin üstünden çekin demedim mi ben size?
Önce bir sakin ol istersen. Profesyonelce iş konuşalım.
Benim sizin gibi mafya bozuntularıyla yapacak işim de yok, konuşacak konum da.
Bakın sizi son defa uyarmaya geldim. O pis ellerinizi benim ailemin üstünden çekmezseniz...
Hayret, ben seni zeki bir adam zannederdim. Ama belli ki boş bir havadan ibaretsin. Sen hala farkında değil misin Emre? Bitti. Ne zaman anlayacaksın her şeyini kaybettiğini? Artık hiçbir şeyin kalmadı. Kaybettin. Sen karşımızda bir sıfırsın. Bütün kozlar bizim elimizde.
Kes lan sesini. Ha? Ulan sen var ya bu herifin arkasına saklanan bir köpekten başka hiçbir şey değilsin. Lan duyuyor musun beni?
Emre,
He Emre.
fevri olmadan önce bir kere daha düşün istersen. Melek kızımızla ilgili gerçeği devlet öğrenirse ne olur sanıyorsun? Hı? O üzerine titrediğin çocuğu sorgusuz sualsiz elinden alırlar. Mahkemeleri aylarca, belki yıllarca sürer. Gerçi sen o pahalı avukatlarına sormuşsundur. Hadi sen kendinden vazgeçtin. O küçücük çocuğa yazık değil mi? Nasıl da naif. Bir anda babasız kalmak. Yazık değil mi çocuğa?
Yazık zaten kızın yaşamadığı kalmadı bugüne kadar. Şimdi bir de babasının hırsı yüzünden bütün ailesini kaybedecek. Kim minik tatlı kızına böyle bir acı yaşatmak ister ki? Ha? Değil mi Emre?
Bunu yanınıza bırakmayacağım. Siz var ya bu yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Hangi parayla bize bunu ödeteceksin acaba? Ha? Cebinde kalan birkaç yüz binle mi? Sen bırak bize hesap ödetmeyi, bundan sonra restorandaki hesabı bile ödeyemeyeceksin. Üstüne kızını da kaybedeceksin. Bırak racon kesmeyi. Eğer aileni kurtarmak istiyorsan bunun tek bir çözümü var. İmzala şunu. Her şeyini bize devret, bu konuda burada kapansın. Sen de kurtul, kızın da.
Hepiniz pişman olacaksınız. Çek lan ayağını. Ne bakıyorsun oğlum? Ha?
Ne yapacağız Adnan Bey?
İş bizden çıktı. Bizlik bir şey yok. Kendi kalemini kendi kırdı.
Güzel kızım.
Canım babam.
<laughs> Bak baban geldi işte.
Çok korkmuş, kötü bir rüya görmüş.
Kötü rüya mı gördün sen? Tamam, bunları daha önce konuşmuştuk bir tane. Kötü rüyalar gerçek değildir. Bak korkacak bir şey yok, ben geldim.
Sen gidince çok korktum. Aile olamayacağız sandım.
Korkma güzelim, korkma. Her ne olursa olsun biz hiçbir zaman ayrılmayacağız. Bizi ayırmaya kimsenin gücü yetmez. Gel bakalım.
Emre, gecenin bir köründe neden apar topar çıktın? Niye bana bir şey anlatmıyorsun? Niye konuşmuyorsun?
Koray belasından bir an önce kurtulmamız gerekiyor.
Bu ne demek şimdi ya? Emre sen ne dediğinin farkında mısın? Sen her şey yoluna girecek dedin. Çok emindin her şeyden. Ya ne oluyor? Sen zaten bir gerildin. Bugün Meleğe söyledikleri. Bizi kimse ayıramaz falan. Ne oluyor Emre? Bana da bir şey söyle. Bana da anlat. Ne oluyor?
Yok bir şey ya. Hadi çok geç oldu, bunları konuşmayalım. İkimiz de yeterince yorulduk zaten. Sen de dinlen hadi.
Emre.
Günlük yazmaya başladın mı bakalım? Aa, neden? Hem öğretmen ne demişti sana?
Her gün yazın demişti ama ben istemiyorum.
Bir tanem. Neden istemiyorsun?
Yazacağım ama şimdi değil, sonra. Her şey iyi olsun, mutlu bir aile olalım, başlayacağım. Çünkü eğer şimdi yazmaya başlarsam aklıma kötü şeyler gelecek. Babamın dediği gibi her şey düzelince yazacağım.
Gel.
Günaydın.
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 Süleyman abi geliyor mu Meleği okula bırakmaya?
Yok. Bugün güzel kızımı okula biz bırakacağız.
Yaşasın.
Tamam o zaman ben hazırlanayım.
Tamam.
Dün akşam iyi ki geldin. Dönmeyeceksin diye çok korktum.
Hadi sen kendinden vazgeçtin. O küçücük çocuğa yazık değil mi? Nasıl da naif. Bir anda babasız kalmak.
Döneceğim tabii güzel kızım. Döneceğim. Sen doğduğundan beri benim düşündüğüm tek şey sensin. Biz hiç ayrılmayacağız.
Çıkalım. Ben hazırım.
Çıkalım mı? Hadi bakalım.
Avukat arıyor. Açmayacak mısın?
Açacağım, açacağım.
Hicran, bir yarım saat sonra buluşalım mı seninle?
Nasıl? Şu an inip gitmemi mi istiyorsun yani sen benim?
Ya bak anlayış göster. Halletmem gereken ufak bir işim var.
Yine mi işin var? Dün geceden beri ne işi bu Emre? Lütfen açıklar mısın artık bana? Ne oluyor? Benden ne saklıyorsun? Bu gizemli tavırlar, bu gizli saklı işler. Bana ne olduğunu hemen anlatır mısın lütfen?
Ya bak merak etme. Benim senden hiçbir şey sakladığım yok. Ya, ufak bir işim var. Halletmem gereken ufak bir prosedür var. Ya biraz yalnız kalıp kafamı toplamam gerekiyor.
Peki. Nasıl istersen. Ben sana çok güveniyorum Emre. Ama sakın beni hayal kırıklığına uğratma, olur mu?
Asla.
Emre Bey, bu durum gerçekten çok ciddi. Acilen görüşmemiz lazım.
Tamam. Hemen geliyorum.
Emre Bey, buyurun oturun.
Avukat. Bak ben hiç rahat değilim. O Koray denen alçak ne yapabilir? Bundan sonra ne olacak her şeyi söyleyin bana.
Emre Bey, ortada su götürmez bir gerçek var. Melek sizin biyolojik kızınız değil.
Ya illa benim biyolojik kızım olması gerekiyor. Melek benim her şeyimi, anlamıyor musunuz? Ya onu bugüne kadar ben büyüttüm. Ben kızım bildim onu. Ağladı, onunla beraber ağladım, mutlu oldu, onunla beraber mutlu oldum. Ben onun her anında yanındaydım. Melek benim her şeyim avukat. Yani şimdi kızım olmaması neyi değiştirir ki? Ha? Melek benim kızım.
Emre Bey, anlıyorum size. Hak da veriyorum size. Ama hukuk bununla ilgilenmiyor. Adalet bu şekilde tecelli etmiyor. Hukuk açısından bakıldığında bir çocuğun soybağının değiştirilmesi ciddi bir suç. Yani Koray Eren, Adnan Korkmaz fark etmez. Bir ihbarda bulunursa devlet bunu araştıracaktır.
Ve Meleğim benim. Yani şimdi bu gerçekler ortaya çıkarsa ne olacak? Ha? Neyle karşılaşacağız?
Meleği devlet korumasına alabilirler.
Kahretsin. Peki ne yapacağız şimdi ya? Böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyecek miyiz? Ya ben Meleği benden alamazlar avukat. Duyuyor musun? O alçakların Meleği benden almasına ben izin veremem.
Emre Bey, şu an yasalara göre şüpheli durumdasınız. DNA testi yapılıp Meleğin sizin kızınız olmadığı ortaya çıktığında soruşturma derinleşir. Hatta çocuğun başkasından çalınıp çalınmadığını bile araştırır. Bu süreçte Meleğin sizde kalmasına izin vermezler. Lakin şöyle bir durum var.
Ne var?
Meleğin biyolojik annesi sonuç olarak Hicran Hanım. Siz kimse şikayette bulunmadan hareket ederseniz bu süreçte yasal işlemleri başlatabilirsiniz. Meleği kurtarabilirsiniz.
Yani şimdi doğru mu anlıyorum? Meleğe öz babası olmadığımı söyleyeceğim. Sonra velayetini Hicran'a vereceğiz. Öyle mi?
Hukuki açıdan tek çıkar yol bu.
Teşekkür ederim. Melek beni anlayacaktır. Hala sever beni. Bırakmaz beni o.
Efendim?
Hicran neredesin?
Sahildeydim, çıktım şimdi yürüyorum.
Meleği alıp geleyim yanına. Oradan da eve geçeriz.
Tamam konum atarım da ne oluyor Emre, bir şey söyler misin artık bana da?
Merak etme. Her şeyi konuşacağız, tamam mı? Görüşürüz.
Emre?
Baba yine parka gidelim mi? Hava da çok güzel. Oyun oynarız.
Bugün olmaz güzel kızım. Bazı işlerimiz var. Ama sonra götüreceğim seni, tamam mı? Söz.
Ne işi? Yani bana da anlatır mısın Emre lütfen?
Evde Hicran. Evde. Hadi.
Baba, parka gidemedik. Üçümüz birlikte oyun oynayalım mı? Hem arkadaşlarımdan yeni oyun öğrendim. Herkes ailesiyle birlikte oynuyor. Aynı bizim gibi. Biz de oynayalım mı?
Güzel kızım. Oyundan önce bizim konuşmamız gerekiyor. Şöyle oturur musun? Hadi otur bakayım şöyle.
Ne oldu Hicran abla? Kötü bir şey mi?
Yo. Her şey yolunda değil mi Emre? Otur bir tanem sen şöyle. Emre ne oluyor? Bir şey söyler misin? Bak Melek de tedirgin oluyor.
Sen de oturur musun? Sizinle konuşmak istediğim şeyler var.
Emre. Hadi lütfen söyle artık.
Bunu artık daha fazla saklayamam sizden. Bütün gerçekleri ortaya çıkarmanın vakti geldi. İkiniz de her şeyi öğreneceksiniz.
Ne oldu baba? Neyi öğreneceğiz? Neyi açıklayacaksın bize?
Güzel kızım. Bak. Her şeyden önce şunu bilmeni istiyorum. Benim bu dünyada en çok sevdiğim, en değer verdiğim şey sensin. Sen benim her şeyimsin. Ve her ne olursa olsun bu asla değişmeyecek. Bunu sakın unutma, olur mu?
Unutamam ki. Bu dünyada en sevdiğim kişi sensin.
Bak, şimdi söyleyeceklerim seni biraz
Arkadaşım arıyor. Açayım mı?
Bir tanem daha sonra açsan olur mu? Benim sana söyleyeceklerim biraz önemli.
Tamam.
Bir tanem. Bak, şimdi sana anlatacaklarım seni biraz üzebilir. Bir tanem, iyi misin? Bir şey mi oldu?
Baba,
Söyle güzel kızım, ne oldu?
Meleğim ne yazıyor orada, ne oldu?
sınıf arkadaşımın babası ölmüş.
Bir tanem. Çok üzüldük.
Neredesin sen Yeliz ya? Aklım çıktı sana bir şey olacak diye. Ölüyordum meraktan. Saatlerce aradım seni her yerde. Gözüme uyku girmedi. Bakmadığım yer kalmadı.
Nurten Hanım'ın dolabında, yatağın altında falan da beni arıyordunuz sanırım. Gerçekten bakmadığınız yer kalmamış Aliye teyzeciğim.
Of, of Yeliz of. Saçma sapan konuşmada anlat ya. Neredeydin? Telefonun niye kapalıydı? Yoksa yine başımıza bir bela açmadın değil mi?
Tövbe haşa. Ay ben öyle bir şey yapacak bir insan mıyım ya? Siz de bensiz bir gün bile geçirememişsiniz teyzeciğim. Ne kadar güzel. Ne güçlü aile bağlarımız varmış bizim de. Benim haberim yokmuş.
Neredeydin sen? Ha? Nerede kaldın gece?
Ah, arkadaşımda kaldım. Sonra da geldim. O kadar. Siz ne yaptınız asıl? Siz anlatın. Yoksa Adnan Bey'le saklambaç oynuyorsunuz da ondan mı kaçıyorsunuz? Ya da siz Nurten Hanım'ı kızdıracak bir yaramazlık yaptınız. Onu örtbas etmek için bir şeyler mi arıyorsunuz? Söyleyin teyze. Lütfen söyleyin. Gerçekten kızmayacağım. Hadi.
Tövbe tövbe. Yine garip garip konuşmaya başladın Yeliz. Neyse hadi bir an önce çıkalım şuradan.
Hadi çıkalım. Çıkalım çünkü yakalanabiliriz. Hadi. Hadi.
Evet teyzeciğim, sizi dinliyorum. Ne yapıyorsunuz siz Nurten Hanım'ın odasında? Aa, sahi. Bizim aramız bozulmuştu değil mi sizinle? Siz o yüzden konuşmuyorsunuz. Aa, siz neden küstüğümüzü hatırlıyor musunuz teyzeciğim? <laughs> Doğru. Bu kadar stres azıcık olan beyin hücrelerinize de zarar verdi değil mi? Çok haklısınız. Durun ben size hatırlatayım. Beni bayıltıp başıma adam dikmiştiniz.
Ya Yeliz saçmalama Allah aşkına. Kendine zarar verecektin. Ben seni iyileştirmeye çalıştım. Doktor çağırdım sana.
Ya sen delirdin mi be? Doktor falan benim işime yaramaz, anlıyor musun? İlaçlar da beni iyileştirmez. Bana iyi gelecek tek bir şey var. O da Emre.
Ah! Yeter artık Emre de Emre. Gına geldi artık Emre'nden. Yok artık. Unut şunu. Bitti o iş, bitti.
Bitmedi. Bitmeyecek. Anlıyor musun beni ya? Bitmedi. Hatta daha yeni başlıyor. Önce temiz bir sayfa açmak için Emre ile arama giren herkesi yok edeceğim. Seni de tamamen ortadan kaldıracağım teyzeciğim. Ve sonra hiç kimse engel olamayacak aşkımıza. Emre ile mutlu, uzun bir yolculuğa çıkacağız. Sonsuzluğa doğru. Sonsuza dek birlikte olacağız. Kimse ayıramayacak bizi, anladın mı? Anladın mı beni?
Yeliz, Yeliz saçmalama.
Sus, sus bağırma. İlk önce seni öldüreceğim. Sus.
Kafayı yedin iyice sen Yeliz. Bırak, bırak.
Geber ya, geber, geber.
İmdat, imdat.
Sus dedim.
Yeliz.
Sus dedim sana.
Eyvahlar olsun. Yeliz. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Yeliz. Yeliz kendine gel. Yeliz.